Bir diğer göstermek istediğim etiket de yine bir paragraf etiketi aslında. Fakat bir şiir yazıyormuş gibi, karışık bir cümle yazıyormuş gibi rahat bir şekilde cümle kurmamızı sağlayan bir etikettir. Pre etiketi. Pre etiketi ne işe yarıyor? Hemen gösterelim. Örnek veriyorum. Bir şiir alalım şuradan. Bir şiir dörtlüğü alabiliriz. Evet, şu dörtlüğü alalım. Öncelikle bir paragraf etiketi açıyorum. Ve bu dörtlüğü o açtığım paragrafın içine yazıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada aslında üst üste olması gereken cümleler burada yan yana oldu. Yani istediğim şekilde olmadı. Yani paragraf bize sadece normal paragraf yazıyormuş gibi metin sunuyor. Paragraf etiketi bize bunu sunuyor. Ama pre etiketi, şöyle tam araya yazacak olursak, pre etiketi istediğimiz cümleleri istediğimiz gibi yazmamızı sağlıyor. Ctrl V yapıp S yaptığım zaman gördüğünüz gibi pre etiketi istediğim cümleleri alt alta yazdı ve dörtlüyü sorunsuz bir şekilde karşıma çıkardı. Pre etiketi de bu işe yarıyor. P etiketine göre biraz daha kullanışlı diyebilirim. Evet, bu derslikte bu kadardı. Diğer dersimizde farklı bir konuyla devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.